Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2017 model Megane 4. Bu aracımıza Newfron marka Tesla multimedya uygulaması yaptık. Aynı zamanda şunu da belirtelim. Megane 4 Tesla'larımız 2017'den 2022'ye kadar bütün araçlarda uyum sağlıyor. Bunu da belirtelim. Şimdi cihazımızın özelliklerinden bahsedelim isterseniz. Gördüğünüz gibi büyük bir ekrana sahip. Aracı tamamen göğsünü kaplıyor. Klima panelini de artık içine alıyor. Klima panelini artık ekrandan kontrol etmeye başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi düğmeye bastığınızda bir klima paneli açılıyor. Buradan istediğiniz gibi yükseltebiliyorsunuz. Dereceleri buradan istediğiniz gibi ayarlama yapabiliyorsunuz. Klimayı açabiliyorsunuz. Klimayı kapatabiliyorsunuz. Aracın daha önce klima panelinde yaptığınız her özelliğini burada artık ekrandan yapmaya başlıyorsunuz dokunmatik olarak. Bunun dışında cihaz bu şekilde bir ana menüye sahip. Burada bir kadran sistemi uygulaması yapılmış. Burada hareket halinde burada kilometrenizi gösteriyor. Onları hareket halindeyken izleyebiliyorsunuz. Burada bir uygulamalar menüsü var. Yine diğer bütün Android cihazlarımızda olduğu gibi. Gördüğünüz gibi burada bazı uygulamalar içerisinde mevcut. Yine isterseniz siz de Play Store hesabına bir Gmail hesabı girerek istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz. Kullandığınız uygulamalar vardır. Netflix, Digiturk Play gibi bunları indirebilir ve aktif şekilde kullanabilirsiniz. Navigasyon biz yüklüyoruz. Çevrim dışı bir navigasyonu var içerisinde. İsterseniz internetinizi bağlayarak çevrim içi bir navigasyonda kullanma imkanına sahipsiniz. Cihazda Bluetooth var. Gördüğünüz gibi rehberinizi aktarabiliyorsunuz. Rehberinizdeki kişileri arama yapabiliyorsunuz. Direkt ellerinizi telefonunuza dokunmadan buradan gelen aramaları cevaplayabilir. İstediğiniz kişileri buradan arayabilirsiniz. Cihazda CarPlay var. Kablosuz kullanabileceğiniz bir CarPlay ve Android Auto var. Bunlar da olduğu için CarPlay'de de sesli komutla arama yapabilirsiniz. Yani Siri'yi bu cihazda yine aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hey Siri, işte X bir kişiyi ara dediğiniz zaman yine telefonunuzdaki gibi buradan arama yapacaktır. Gelen WhatsApp mesajlarını size okuyacak. Normal mesajlarınızı okuyacak. Sizin söylediğiniz mesajları karşı tarafa iletecek. WhatsApp'tan gelen haritaları, konum bilgilerini burada açabileceksiniz. Bunları hepsini burada kullanabileceksiniz. En büyük özelliklerinden biri bu. Cihazda Bluetooth müzik var. Bluetooth müzik sayesinde rehberinizdeki telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde dinleyebilme imkanına da sahipsiniz. Burada rehberinizdeki müzik, herhangi bir müziği açabilir ve kullanabilirsiniz. Buradan dinleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi cihazda bir galeri menüsü mevcut. Buraya istediğiniz fotoğraflarınızı, videolarınızı açabilir. Araçla ilgili fotoğrafları buradan seçebilir. Ana ekrana yerleştirebilirsiniz.
Bunun dışında Google Chrome var. İnternette gezinti yapabilmeniz için Google var. Yine Google haritalar var. Çevrim dışı olarak haritaları kullanabilmeniz için. Burada bir araç bilgi menüsü var. Burada aracın fonksiyonel araç bilgilerine giriyorsunuz. Yakıt bilgileri vesaire, bir OBD menüsü var. OBD menüsünden araçla ilgili arıza durumunda hangi arızayı verdiğini, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Size teknik anlamda bir bilgisayar bağlanmış gibi aracınıza size hizmet ediyor bu OBD menüsü. Onu da söyleyelim. Diğer özellikler AUX girişi var. Yani AUX'dan bir şey bağlamak isterseniz de AUX'u kullanabiliyorsunuz. Yine ön kayıt kamerası takabilirsiniz. Ön kayıt kamerası taktığınız zaman yolu kaydediyor ve size yola giderken herhangi bir sıkıntı olduğunda kayıt alma imkanı sunuyor. Bunun dışında yine radyo var. Gördüğünüz gibi radyo menüsü bu şekilde. Bütün radyo kanallarının fotoğraflarıyla ve RDS ve isimleriyle hepsi var. Bunları da aktif bir şekilde görebiliyorsunuz ve radyo kanal hafızalarını buraya kaydedebiliyorsunuz. Yaklaşık 36 kanala kadar hafıza kaydediyor. Bunu da istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yine direksiyon kumandanız radyoda da çalışıyor. Video izlemek isterseniz çift USB var. USB'lerden video izlerseniz, müzik dinlerseniz oralarda da direksiyon kumandanız çalışıyor. Burada ses açıp kapatabilir, radyo kanalları arasında gezinti yapabilirsiniz. Bunların hepsini direksiyon kumandanızdan da aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz. Eskiden aracınızda olduğu gibi. Aslında cihaz anlamında, temel anlamda anlatacaklarımız bu kadar. Bir de size geri vitesi kamerasını göstereyim. Geri vitese taktığınız zaman otomatik açılıyor gördüğünüz gibi. Geniş açılı HD bir kameraya sahip. Park sensörleriniz yine aktif şekilde çalışıyor. Yaklaştığınız zaman park sensörlerinde size göstergeler çıkmaya başlıyor. Uyarı göstergeleri. Bunları da burada görebiliyorsunuz. Geri vitesten çıktığınızda da cihaz eski formuna geri geliyor. Cihazla alakalı ya da diğer ürünlerimizle alakalı bize sormak istedikleriniz olursa YouTube sayfamızdan, Instagram hesaplarımızdan, telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'da şubelerimiz var ve Türkiye'nin birçok ilinde de bayi ağımız var. Bayilerimizde ve bizim şubelerimizde cihazları gelip inceleyebilir, yerinde test etme imkanı sizlere sunuyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.